Sağ olun Sayın Valim.
Yeşil ve pembe Ispartaspor'un forması.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman'ın Isparta programında ilk durağı valilik oldu.
Soru cevap, medya mensuplarının soru cevapları var.
Taraftar ve derneklerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Hakan Özköse ile birlikte Isparta Valisi Şehmuz Günaydın'ı makamında ziyaret eden Başkan Fikret Orman ve Vali Günaydın mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundular.
Evet, ziyaretin sonuna geliyoruz. Ardından biz
Kendilerini güller ve göller şehrinde görmekten büyük bir keyif aldığımı, memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii Beşiktaş futbol takımımız ülkemizin önemli marka değerlerinden bir tanesi. Türk futbolunun mihenk taşlarından bir tanesi, ilk kurulan futbol takımı. Ve son yıllarda elde ettiği başarılarla da göğsümüzü kabartıyor. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde göstermiş olduğu üstün performans hepimiz için gurur vericiydi. Tabii şanssızlık oldu ama sağlık olsun. Önemli olan bu başarıların kalıcı ve sürdürülebilir olması. Ben Sayın Başkanımızı uzun yıllardır takip ediyorum. Gerçekten Beşiktaş'ı aldığı dönemden bu yana Beşiktaş futbol takımı için kalıcı eserler yapıyor. Önemli aşamaları geçti. Stadı tamamladılar. Beşiktaş futbol takımı için çok önemli bir dönemeçti stadın yapılması. Başarılar ondan sonra gelecektir diye düşünüyorum. İnşallah Avrupa'da ülkemizi en iyi şekilde temsil ederler. Gönül arzu ediyor ki bu kupanın finalini iki Türk takımı oynasın. Ben tekrar Sayın Başkanımıza hoş geldin diyorum. Isparta'da Beşiktaş futbol takımı için önemli avantajlar olduğunu düşünüyorum. Davraz Dağı'nı biz turizm merkezi haline getirmeyi planlıyoruz. Daha önce yine futbol kulüplerimizden, önemli kulüplerimizden Trabzonspor'u birçok Süper Lig takımı Davraz'da kamp yaptı. Biz orada yüksek rakımlı futbolcu eğitim merkezi oluşturmaya çalışıyoruz. Bilimsel bir merkez oluşturmaya çalışıyoruz üniversitemizle birlikte. Bu öyle zannediyorum ki bütün futbol takımlarımıza önemli katkı sağlayacaktır. Beşiktaş futbol takımımızı da Davraz'da kamp yapacak bir dönemde görmek istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz diyorum ve başarılar diliyorum.
Sayın Vali Bey eski zamandan beri tanıdığımız bir dostumuz. Çok kıymetli bir devlet adamı. Beşiktaş tabii ülkemizin takımı. Her yerde çok fazla derecede taraftarımız var. Bugün de Isparta'daki organizasyona, üniversitede bir konuşmamız var. Onun için geldik. Bu vesileyle de Sayın Valimizi, değerli dostumuzu ziyaret etme fırsatı bulduk. Ülkemiz zor bir süreçten geçiyor. Yani terör olayları hepimizi çok üzüyor. İşte böyle dostlarla bir arada bulunduğu sürece Acılarımız biraz azalıyor. Çok teşekkür ediyorum. Ben ve arkadaşlarıma göstermiş olduğu ilgiden dolayı sağ olsun, var olsun.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Vali Şehmuz Günaydın'a Beşiktaş forması hediye ederken, Günaydın da Başkan Fikret Orman'a Isparta Davraz Spor formasıyla Isparta'nın meşhur gül ürünlerinden oluşan bir sepet takdim etti.
Gül biliyorsunuz Isparta'mızın simgesi ve dünyada en büyük gül üreticisi Isparta şehrimiz. Bu konuda artık ürün çeşitlemesine gidiyoruz.
Başkan Fikret Orman'ın Isparta programının ikinci durağında ise Isparta Belediyesi vardı. Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın makamında ziyaret edilirken burada da Başkan Fikret Orman ve Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın açıklamalarda bulundular.
Bir tarih bu. O tarihin başkanı bizi ziyaret ediyor. Yani duygularımızı, görüşlerinizi diyorsunuz da. Bu bizi sevindiriyor. Bu çok önemli. Bu Beşiktaş'ta 1903'te kurulmuş bir kurumdur. Artık büyük bir şu anda şirkettir. Böyle tarihin devamlılığıdır. Bunlar yaşasın istiyoruz bu takımımızın ömür boyu yaşamasını istiyoruz. Böyle bir kulübün başkanıyla ve heyetiyle beraber bizi ziyaret etmeleri benim için bir tarih beni ziyaret ediyor diye görüyorum. Bir tarih beni ziyaret ediyor diye görüyorum. Onun için çok mutluyum.
Güzel bir gün. Ülkemiz, demin de söyledim, çok zor günlerden geçiyor. Acılar paylaşılarak azalıyor. Böyle kulübümüzün sevenlerle beraber olmaktan ben camia başkanı olarak çok mutlu oluyorum. Derneğimizin buradaki resmi açılışını karar verdik. Sayın Valimize bildirdik. İnşallah böyle güzel günler, güzel anlarla geçelim. Beşiktaş'ın tabii burada da çok taraftarı var. İnşallah bir gün kampa falan da geliriz de daha arttırırız. İyi şeyler yapan insanlarımızı öne çıkartmamız lazım. Şenol Hocamız Trabzon şehri içinde, Türk sporu içinde hem de Beşiktaş camiası içinde çok önemli bir şahsiyet. Trabzon'un tarihi başarılarının hepsinde Şenol Güneş'in imzası var. Türk sporunda Türkiye'nin elde etmiş olduğu en büyük başarıyı Şenol Hocamızla elde ettik. Biz de geçen sene Şenol Hocamızın yönettiği takımda şampiyon olduk. Ülkemiz açısından, Trabzon camiası açısından da Beşiktaş açısından da gurur verici bir tablo. Çok iyi insandır bizim hocamız. İyi kalplidir, namuslu adamdır.
İyi bir spor adamıdır, iyi bir aile babasıdır. Bunun için de öyle bir şahsiyetin almasından da hem de dostu olarak büyük gurur duyuyorum, hem de camia başkanı olarak. Daha evvel de açıklamıştım. Bir veya iki tane oyuncu alacağız. Bu süreçte belki 3'e de çıkabiliriz. Devre arası 3 tane transfer yapmayı planlıyoruz. Hele öncelikle şu devre arası bir gelsin. Ondan sonra karar vereceğiz. Ama tabii ki bizde transfer çalışmaları devamlı gün 365 gün devam ediyor. Çalışmalar da bu arada devam ediyor.
Fikret Orman, Belediye Başkanı Yusuf Ziya Günaydın'a Beşiktaş forması hediye etti. Başkan Fikret Orman'a Isparta Davraz spor forması ve atkısıyla Isparta'nın gül ürünlerini hediye eden Yusuf Ziya Günaydın, aynı zamanda Başkan Fikret Orman'a kendisi ve Beşiktaş armasının resmedildiği bir Isparta halısı, Yönetim Kurulu üyesi Hakan Özköse'ye de Beşiktaş armasının yer aldığı bir Isparta halısı takdim etti. Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Isparta Valiliği ve Isparta Belediyesi ziyaretlerinden sonra spor ekonomisi ve Beşiktaş söyleşisine katılmak üzere Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gitti. Söyleşi öncesinde Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü İlker Çarıkçı'yı ziyaret etti. Çarıkçı karşılıklı görüş alışverişinin ardından Beşiktaş TV'ye konuştu.
Başkanımızı üniversitemizde ağırlamak büyük bir şeref. Beşiktaş'ı, başkanımızı takip ediyorduk zaten. Isparta'da öğrencilerle birlikte olacağını duyunca çok sevinmiştik. Burada görünce daha da çok sevinmiş olduk. Öğrencilerimiz çok mutlu. Dışarıda büyük bir kalabalık var, onu bekliyorlar. İnşallah güzel bir toplantı olacağı belli zaten şimdiden. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum Isparta'ya kadar zahmet edip geldikleri için.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman da duygularını dile getirdi ve Çarıkçı'ya esprili bir gönderme yaptı.
Teşekkür ederim Sayın Rektörümden. Birincisi hem bizi buraya Beşiktaş camiasını ve başkanın arkadaşlarını ve ağırladıkları için. İkincisi bir Galatasaraylı olarak bu kadar siyah beyaz bir odaya sahip olduğu için diyeyim. Tabii burada birçok genç kardeşimiz var. Onlarla bir iki saatlik bir sohbet yapacağız. Hem Türk sporundan hem de genel şeylerden konuşacağız. Genel Beşiktaş'ın zaten bir çizgisi var. O çizgide insanlara Beşiktaş Kulübü'nü anlatmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir gün geçer. Herkesin hafızalarından silinmeyecek bir anı olur. Teşekkür ediyorum tekrar bize göstermiş oldukları ilgiden dolayı.